Human Papillom Virüs yani H P V cinsel yolla bulaşan genital hastalıklar içerisinde çok özel bir öneme sahip. Çünkü kansere sebep oluyor. İşte bu nedenle bugün bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. İnsan papilloma virüsünün iki tipi var. Bunlardan düşük riskli olan tipler genital siğillere yol açıyorlar. Ve bunların tedavisi kolay ve bizim için çok fazla klinik önemi yok. Bizim asıl önemsediğimiz yüksek riskli tipler. Burada en sık duyulan on altı on sekiz gibi H P V tipleri var. İşte bunlar rahim ağzı kanserine yol açıyorlar. Peki nasıl bulaşıyor bu virüs? Cinsel yolla demiştim. Deri ve mukoza yoluyla vücut içine giriyor. Bu D N A virüsleri eğer vücut direnci iyi ise, bağışıklık sistemi kuvvetli ise bazen kendiliğinden iki yıl içerisinde geriliyorlar ve yok oluyorlar. Ama vücut direnci düşükse bazı durumlarda da enfeksiyonlara yol açabiliyorlar. Çok erken yaşlarda cinsel aktivitenin başladığı, birden fazla partnerin olduğu, sigara kullanımı ve bağışıklık sistemini zayıflatan tüm unsurlarda bu virüs vücuda yerleşebiliyor. Burada sigara üzerinde özellikle durmak istiyorum. Çünkü sigara hem virüsün vücuttan atılmasını güçleştiriyor, hem de rahim ağzındaki değişim bölgesinde nikotin vasıtasıyla özellikle kansere gidiş sürecini hızlandırıyor. H P V enfeksiyonu vücutta herhangi bir şikayete yol açar mı? Hayır. Genellikle sessiz seyreder ve hücre içerisinde olumsuz değişimlerini yapar. İşte bu nedenle bizim açımızdan Pap smear testinin önemi ortaya çıkıyor. Bu testte herhangi bir problemle karşılaşırsak işte o zaman çok daha ileri tanı ve tedavi imkanlarımız var. Eğer Pap smear testinde herhangi bir problemle karşılaşırsak H P V D N A testini de yapabiliriz. Ama şu konu çok önemli. Bu şekilde testlerle saptadığımız sorunları kansere dönüşmeden tedavi imkanımız var. Hem ileri tanı yöntemleriyle hücre düzeyindeki sorunları tespit ediyoruz, hem de bu sorunları herhangi bir şekilde rahime almadan ve rahim ağzına zarar vermeden uzaklaştırarak cerrahi olarak yok edebiliyoruz. Son olarak şunu ifade edebilirim. Rahim ağzı kanseri önlenebilen bir hastalıktır. Bu durumda sizlere düşen düzenli kontrollerinizi ve tetkiklerinizi yaptırmak olmalı.